Yusuf kanalına hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Deneyler çoğalmaya başladı. Arkadaşlar hepinizin gördüğü gibi karabiber deneyi. Yani birçok yerde görmüşsünüzdür. Yani görmüşsünüzdür. Gördüğünüz gibi karabiber tabak işte. Ben size çok bir şey söylememek, söylemeden hemen malzemeye geçelim. Bir tabak, karabiber zaten ipucu iki gibi. Ve deterjan ve su arkadaşlar. İlk önce tabağımıza ne koyuyoruz? Ha, su koyuyoruz arkadaşlar. Koyduk arkadaşlar. Şimdi de karabiberimizi böyle serperek. Şimdi de elimize batırarak koyacağım. Tam da ortasına tak yapıştırmadan. Çok heyecanlıyım. Biraz daha batırarak sonra karıştır. Karışık gibi elim. Tamam. Şimdi koyabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi gitti. Şimdi şöyle yapacağım. Olmadı. Arkadaşlar deneyimiz buydu.
Beginning.
Birçok yerde görmüşsünüzdür. Bizim tam da bizim dediğimiz gibi. Biz de size göstermek istedik. Yani deneyimiz burada arkadaşlar. Yusuf Ayaklarınıza hepinize hoşça kalın.